Merhaba arkadaşlar, ben Erdi Özüağ. Donanımhaber.com olarak bugün Turkcell T80'in lansmanındayız. Yanımızda da Turkcell Genel Müdür Yardımcısı Murat Erkan var. Kendisiyle T80'i konuşacağız. Murat Bey merhaba.
Merhaba, nasılsınız? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler. Şimdi Turkcell T serisinde bazı kırılma noktaları var. Özellikle T40 çok özelleştirilmiş bir cihazdı Türkiye ekseninde. T50 hem tasarımıyla ses getirmiş. T60'da yine özellikle dengesel bir cihaz olması açısından başarılı ama T70'de mesela T60'tan sonra bir teknik özellik seviyesinde bizim beklediğimiz lineer artıştan ziyade biraz daha mütevazı bir cihaz ortaya çıkmıştı. Önce T serisinin biraz stratejisini anlatalım. Çünkü normalde herhangi bir telefon firmasına bakıldığı zaman devam modelleri hep öncekinden daha iyi olur ama dediğim gibi T70 biraz geri adım gibiydi. Orada Turkcell nasıl bir vizyona sahip T serisinde?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Biz 7 yıldır T serisi ürünlerde, içinde tabletler de var, sadece telefon da yok. Ürünlerde önemli bir stratejimiz var. Tüketiciyi dinliyoruz, pazara bakıyoruz, diğer üreticilere bakıyoruz. O pazarda bir boşluk varsa onu dolduruyoruz. Bugüne kadar stratejimiz ağırlıklı olarak bunun üstüne kuruluydu. Şimdi biz ilk çıkış anımızda şunu dedik. İşte tuşlu telefonlar vardı. Biz o zamanlar işte o tuşlu telefonlarla akıllı telefona geçişin çok zor olduğunu görüyorduk. Çünkü akıllı telefonların fiyat seviyesiyle tuşlu telefon fiyat seviyesi arasında çok ciddi farklar vardı. Biz bunu kapatan bir vizyonla yolculuğa başladık. Daha sonra bunun içine işte profesyonellerin ihtiyacı olan telefonlar, işte yerli tasarım, o zaman yerli gündeminde çok fazlaydı, yerliyi desteklemek gibi gibi birçok özellik geldi. T70 de aslında aradaki bu T70 noktasında da karşılanabilir, ödenebilir 4.5G yeni teknoloji, yüksek hızlı cihazlar konusunda boşluk vardı. Biz aslında o boşluğu doldurduk. Şimdi T80 ve sonrasında vizyonda şöyle bir durum var. Biz diyoruz ki biz bir telekom operatörü değiliz. Biz dijital hizmet sağlayıcıyız. Ne demek istiyoruz? Dijital servislerimizle öne çıkacağız. Nedir bu servisler? BIP gibi akıllı mesajlaşma, Lifebox gibi bulutta depolama, Türk TV Plus, Fizi, dergilik gibi uygulamalarımız aslında bizim akademi gibi uygulamalarımız tüketicilerin dijital hayatını destekleyen içerikler. Şimdi biz yeni nesil akıllı telefonlara şunu istiyoruz. Bu içerikleri tüketiciye çok kolay, çok yüksek teknolojide iyi bir şekilde ulaştırsın. Hem ses kalitesiyle, hem görüntü kalitesiyle, hem yetenekleri, performansıyla. T80 de böyle bir ürün. Bu dijital servisleri bugün piyasada herhangi bir iyi bir marka almaya kalktığınız zaman 4000 liralar seviyesinde bir bedel ödemiyor. Biz T80'le bunu aslında beklenen özellikleri beklenenin altında fiyatlarla tüketicinin hizmetine sunan bir öncülük yapmaya çalıştık. T80'in misyonu da bu noktada buraya doğru gidiyor.
Şimdi aslında T80'in zaten kendi üzerine konuşacağız ama öncesinde sormak istediğim birkaç soru var. Birincisi, geçtiğimiz sene içerisinde Turkcell ve Vestel Manisa'da bir yine telefon lansmanı olmuştu. Turkcell'in Vestel'in geliştirmiş olduğu Turkcell özel bir cihaz vardı. Hem o lansmanda Turkcell'in yaptığı açıklamalar hem de daha sonrasında benim Turkcell Genel Müdürü Sayın Kaan Terzioğlu'nun bazı toplantılarında duymuştum. Yerli üretime çok ciddi destek verecekleri yerli cihazların önümüzdeki birkaç yıl içerisinde belki de Turkcell portföyündeki cihazların yarısı kadar satışını öngördüklerini söylemişti. Şimdi o noktada ne durumda Turkcell? Örneğin mesela bu T80 modeli için Vestel ya da başka bir yerli firma işbirliğiyle burada bir montaj üretim gibi bir aksiyon alacak mısınız?
T80, öncelikle sondan başlayayım. T80 konusunda şu anda böyle bir planımız yok. Ama biz yerli üretici destekler konumdayız. Biz de bunu anlamda baktığınız zaman %20'lerin üstüne %25'lere varan oranlarda toplam portföyümüzde yerli ürün satışı gerçekleştiriyoruz. Dolayısıyla eminim başka bir firmada bu seviyelerde değildir. Bunu da hedefimiz %50'lere çıkarmakta. Tabii tüketicinin de burada yerli konusundaki bakışını hem kalite hem de içerik anlamında daha fazla talep edeceğini düşünüyoruz. Dediğim gibi hani biz bunun %50'lere gideceğine Kaan Bey'in söylediğine çok katılıyorum. Bugün %25'lere yaklaşmış durumdayız. Çok kısa zamanda bunu %50'lere taşırız diye düşünüyorum.
Zaten yerli üreticilerine Turkcell özel çalışmaları var. Vestel'in bazı telefonlarını sadece Turkcell için ürettiğini ve sadece Turkcell'de olduğunu da biliyoruz. Şimdi T80'den biraz bahsedelim isterseniz. Aslına bakılırsa teknoloji tutkunlarının zaten farkında olacağı bir durum. ZTE ile bir işbirliğiniz var. ZTE ile çalışıyorsunuz. Onların bir modelinin Turkcell'e özelleştirilmiş yazılım tarafında ve ID'si, yani telefonun kimliği Türkiye'de sadece Turkcell'e teslim edilmiş bir telefon gibi yorumlamak belki daha doğru olur. Şimdi T80 mevcut piyasa koşulları çerçevesinde kendi fiyat segmentinde aslında kullanıcıların belki daha fazla ilgisini çekebilecek bazı özellikler getiriyor. Nedir bunlar? Arkada çift kamera var. İşte portre modunda arka tarafı bulanıklaştırabiliyoruz. İşte parmak izi okuyucusu var. Ön tarafta yüksek çözünürlükte LED flash destekli kamerası gibi pek çok aslında kullanıcının arz ettiği bir durum var. Özelliklere sahip olduğunu görüyorum. Fiyat olarak da 1000 ila 1500 lira seviyesinin ortasında bir noktaya oturmuş durumda. Tabii öncelikle şunu sorayım size. Türkiye'deki vergi yükünden dolayı aslında iyi telefonlara erişimi çok kolay değil. Dolayısıyla insanlar fiyat performans oranı yüksek telefonları istiyorlar. Siz sonucunda abonelerinizin sahip olduğu cihazlara da hakimsiniz. Sizin abone resminize bakıldığı zaman Turkcell T80 mevcut Türkiye çerçevesinde ne kadarlık bir kitleyi de aslında karşılayabilecek bir özellik ve fiyat dengesine sahip?
Şimdi biz bunu tek başına ürünün teknik özellikleri üzerinden sınırlamıyoruz. Az önce söylediğim gibi dijital servislerle beraber. Çünkü bizim tüketicimiz artık cihazdan bağımsız servisin üzerine yoğunlaşıyor. Örnek bir konseri seyrederken canlı seyredebiliyor mu? Onu yeterince iyi çözünürlükte görebiliyor mu? Bir televizyonda bir diziyi, filmi, maçı vesaireyi seyrederken bunu kendisini tatmin edecek şekilde her ortamda uzun sürelerle takip edebiliyor mu? Çünkü bizim örnek veriyorum televizyon uygulamasında Ortalama kullanım 7 dakikalardan 45 dakikalara çıkmış. Bunun temel sebebi bir ekran boyutunun büyümesi, ekran çözünürlüğünün artması ve tüketicinin burada yeterince iyi bir deneyim elde etmesi. Bizim bütün bu paketi bir arada koyduğumuz zaman T80 aslında geniş bir kitleye hitap ediyor. Baktığınız zaman. Buradaki tüketicinin tercihi tabii ki bizim portföyümüzde diğer bütün ürünler, yerli ürünler var, yüksek kalitede ürünler var, orta kalitede ürünler var. Bunların içinde kendisine bir yer bulacaktır. Ama mühim olan deneyim nasıl olacaktır? Burada biz o deneyim tarafına daha çok odaklandık, daha önem verdik. Zaten burada sanal gerçeklik gözlüğüyle entegre etmemiz de bu deneyimi tetikleyen unsurlardan birisi. Tekrar söylüyorum, biz geniş kitlelere gidecektir. Tabii ki hala çok yüksek segmentteki ürünleri alacak müşteri gidiyor. Ama bu kitle sayısı çok az olmayacaktır diye düşünüyorum.
Aslında oturduğu fiyat noktası itibariyle çok popüler bir aslında fiyat bandında oturmuş durumda sizin ürününüz. Bu tarafta diğer firmalarla olan, diğer üreticilerle olan işbirliğini nasıl dengeliyorsunuz? Çünkü aynı zamanda onlara da bir yerde rakip olmuş durumdasınız.
Hı hı.
Operatöre bakıldığı zaman aslında kamuoyunda şöyle bir durum söz konusu. Biliyorsunuz kredi kartına satışlar yasaklandı. Her ne kadar bazı satış noktaları arkadan başka yöntemlerle bunu aşmaya çalışıyorlar ama taksitli ve uzun dönem ödeme sistemleriyle telefon sahibi olmamın şu an tek yolu temlikle operatörden telefon almak. O tarafta da operatör portföyüne giremeyen firmaların bu konuyla ilgili eleştirisi var. Başka kullanıcıların işte ben bazen uygun fiyatı başka operatörde görüyorum ama telefon satın almak için başka bir operatöre geçmek de istemiyorum diye bir tutum var. Mevcut regülasyonlar çerçevesindeki bu eleştirilere nasıl bakıyorsunuz? Sonucunda taksitin yasaklanmasından sonra temlikle daha ziyade kolay telefon sahibi olma durumunu.
Açık söylemek gerekirse portföy olarak baktığınızda bugün bir Turkcell mağazasına girdiğinizde, çünkü biz mağazalarımızda müthiş bir değişim ve dönüşüm yapıyoruz. Bir mağazaya girdiğinizde her segmente hitap eden çözümleri buluyorsunuz. Tabii ki ben rekabetle ilgili yorum yapamam ama Turkcell mağazasına girdiğiniz zaman biz bir T80'i, T serisini hiçbir zaman öne çıkartmıyoruz. Biz müşterimizin deneyimine önem veriyoruz, hizmetine önem veriyoruz ve onun zengin bir portföyde, zengin bir seçenek silsilesi içinde tercihlerini yapmasını istiyoruz. Bizim çok düşük segment ürünlerimiz de var, çok yüksek segment ürünleri. Ara segmentte de çok çeşitli ürünlerimiz var. O yüzden de hani tabii ki yeterince ürün, gene istenen bir ürün bulunamadı gibi şikayetler olabilir ama genellikle Turkcell mağazalarına girdiğiniz zaman hele ki yeni dekorasyonumuzda, yeni konumlandırmamızda biz bunun problem olmadığını görüyoruz. Bizim müşterimiz mağazamıza girdiği zaman hiçbir zaman istediğim telefonu bulamadım demiyor. Bizim o yüzden de işbirliğimiz çok üst düzeyde. Sadece T serisi üzerine bir işbirliği düşünmüyoruz. Biz bütün sektörü, bütün şeyi kucaklıyoruz. Tabii ki her mağazanın da belli bir scope var. Orada da Dijital mağazamız var. Online mağazamızda da çeşitliliği arttırma yollarına gidiyoruz. Fiziksel sıkıntıların olduğu yerde dijital ortamları da kullanıyoruz.
Şimdi tüm operatör telefonlar için Türkiye'de şöyle sıkıntılı bir durum var. Şimdi Android tabanlı telefonlara bakıldığı zaman kullanıcıların en çok istediği şeylerden birisi Google tarafında yeni bir büyük Android güncellemesi olduğu zaman çok hızlı bir şekilde telefonun ona geçmesini sağlamak. Bugün işte Samsung, HTC, Sony gibi firmalar bile zaman zaman geciktikleri için eleştirilebiliyor bu konuda ama operatör telefonlarında bu destek bazen söz veriliyor gelmiyor, bazen hiçbir açıklama yapılmıyor ve gelmediği durumlar olabiliyor. Bu Turkcell'de de böyle eğri oturup doğru konuşmak gerekirse diğerlerinin de benzer sıkıntıları olabiliyor. Özellikle T60'da güncelleme konusunda çok tartışılan bir durum ortaya çıkmıştı. T80 için mesela durum nedir? Şimdi Android'in mevcut güncel sürümüyle geliyor ama halihazırda Google'un duyurduğu Android O adını taşıyan Android belki 8.0 olarak göreceğimiz bir başka sürümü de 2-3 ay içerisinde görmüş olacağız. Bunun sözünü mesela verebiliyor musunuz? Biz bu cihazda ona sahip çıkacağız diyebiliyor musunuz?
Biz son dönemlerde çıkardığımız bütün cihazlarda iki nesil, yani mevcut bulunduğu nesil ve ondan sonraki destekleme konusunda söz veriyoruz. Dolayısıyla şu anda N serisi, Nougat serisi, O serisi çıktığında da bu Nougat serisi O serisine geçebilir olacak.
Bunu duymak gerçekten güzel. Diğer taraftan Turkcell'in T serisi içerisinde biz daha önce iki farklı tablet modeli görmüştük. Ama bu örneğin T80 lansmanında burada bir tablet görmedik. Şimdi Turkcell'in dergilik diye bir hizmeti var. O tarafta Turkcell kendi abonelerine farklı dergilere ücretsiz ya da farklı tarife seçenekleri çerçevesinde erişme imkanı da sağlıyor. Bir dergi okumanın elektronik cihaz seviyesindeki en güzel yolu tablet bugün bakıldığı zaman. Yakın zamanda T serisinde yeni bir tablet katma gibi bir vizyonunuz var mı?
Şu anda mevcut tablet satışlarımız devam ediyor. Dolayısıyla o tabletin oldukça popüler olduğunu görüyoruz. 8 inçlik tabletimiz. Tabii ki biz yolculuğumuzda, yani bizim hedeflerimiz içinde yeni nesil gerek telefon gerek tablet çıkarma hedefimiz var. Şu anda satışlar devam ettiği için hani talep noktasında birazcık daha zamana ihtiyacımız olduğunu görüyoruz. Birazcık da bunu nasıl segment ederiz ona da bakıyoruz. Çünkü tek bir tablet hani bir boyut herkese uyar değil, birazcık daha onu çeşitlendirebilir miyiz? Onun üstüne çalışıyoruz.
Burada bir de tabii sanal gerçeklik gözlüğü tanıtımı yaptınız ve Türkiye'nin ilk operatör gözlüğü olarak lanse ettiniz. Şimdi teknoloji dünyasındaki en sıcak konulardan bir tanesi. Herkesin yatırım yaptığı bir alan, çok sıcak bir konu. Ama diğer taraftan da çok pratik olmadı. Kullananlar işte farklı sıkıntılar yaşıyorlar. Göz yorgunluğu yapan var, baş ağrısı yapan var. İçerik tarafında da belli sıkıntılar var. Gerçi şimdi T80 3 boyutlu fotoğraf çekebildiği için en azından kullanıcılar kendi çektiği fotoğrafı gözlükle izleyebilir belki ama o tarafta mesela bu gözlük konusu sizin için tek seferlik bir deneme mi olacak yoksa önümüzdeki dönemde mesela Turkcell yeni nesil teknolojilerle kendi ürünlerine katma değer sağlayacak başka şeyleri de katar mı acaba ürün gamına?
Bunu açık söylemek gerekirse pazar belirleyecek. Çünkü bu sanal gerçeklik dünyası gerçekten bir yolculuk şu anda. Ve dünyadaki birçok oyuncu da bu yolculuğa giriyor ama içerik konusu bir sıkıntı. Az önce bahsettiğin Ergonomi konusu bir başka nokta. Ama bunun olacağı kesin. Yani bir şekilde bu hani bir evrim geçirerek, bir dönüşüm geçirerek mutlaka şey olacak. Ama bu yolculuğu da göz ardı etmemek lazım. Hani içerikle zenginleştikçe, ergonomi de düzeldikçe bu işe gidecek. Biz o zaman pazara bakacağız. Pazardaki üreticilerin pozisyonuna bakacağız. Bir ihtiyaç ve talep varsa o boşluğu dolduracağız. Bu fiyatla ilgili olabilir, performansla ilgili olabilir, hizmetle ilgili olabilir. O boşluğa bak. Ama şu aşamada bunu söylemek çok erken. Eminim birçok üretici için de bu geçerli. Yani bu şu anda yani erken aşamaları diyebilirim bunu.
Son olarak şunu sorayım. Buradaki lansmanda T80 için artık içerisinde sahip olduğu modemin 300 megabit hızını desteklediğini söylediniz. Yani yanlış bilmiyorsam kategori altı sınıfı bir modeme sahip olduğunu görmekteyiz. Bu önemli çünkü Turkcell 4.5G tarafında sürekli işte en güçlü altyapı bende, frekans seviyesinde en yaygın frekans bende ve en yüksek hızları ben sunuyorum diyor. Bu T80 ile beraber bundan sonra portföye girecek yeni telefonlar için farklı firmalardan 300 megabit'i bir sınır olarak koyacak mısınız? Oradaki vizyon nasıl olacak?
Bizim kesinlikle ve kesinlikle bu kategori 6 dediğimiz 300 megabit'i bundan sonra portföyümüzde standart hale getirmek istiyoruz. Tabii ki bazı çok özel niş ürünler olabilir, tüketicinin talebi olabilir. Ama bizim birinci önceliğimiz 300 megabit ve üstünde telefonları tüketiciye ulaştırmak. Şimdi biliyorsunuz kategori 16 telefonlar çıktı.
Onu da sorayım. Evet.
Biz kategori 16 telefonları da sistemimize destekliyoruz. Türkiye'de destekleyen tek operatörüz ve biz hız deneyimi dediğinizde 1000 megabitleri destekleyen mobil teknolojileri çok kısa zamanda müşterilerimizin hizmetine sunuyor olacağız.
Şu an mesela farklı firmalardan Cat 16 modem cihaz ürün gamına girmeye başladı mı yoksa öyle bir planlama var mı?
Modem değil, cihazlar girmeye başladı. Çok yakında bunu da anons edeceğiz. Kategori 16 cihazları da yani çok kısa zaman lansman tarihlerini bekliyoruz. Cihazların lansmanı.
Muhtemelen Ağustos-Eylül dönemi değil mi? Yeni nesil amiral gemi telefonlar.
Evet, Eylül, evet, yeni nesil telefonlarda 16 kategori 16'ları görüyor olacağız. Bu üreticilere biraz bağımlıyız bu konuda. Yoksa şebekemiz hazır.
Çünkü genelde firmaların Türkiye özelinde sonucunda bu üretim maliyetine de etki eden bir unsur. Modem tarafındaki tercihler. Belki operatörlerin o tarafta biraz daha baskıcı olması daha yüksek modem konfigürasyondaki önce olabilir.
Çok kısa zaman içinde bunu duyuyor olacağız.
Herhalde Note 8 ve iPhone 8 için de galiba bu.
Bilmiyorum.
Murat Bey çok teşekkürler.
<laughs>
T80 şimdiden hayırlı olsun. Bir sonraki lansmanda yine görüşmek üzere.
Çok teşekkürler. Kolay gelsin. Çok selamlar Donanım Haber'e.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda Turkcell T80 lansmanından seslenmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın.